Merhabalar arkadaşlar, iyi hafta sonları. Hafta sonunu boş geçmeyelim, size bir video yapayım diye düşündüm. Ama bu videoda hani dernek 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 diyorum ya, işte derneğimizi biraz resimlerle donattık. Onları göstereceğim, tam bitmedi. Bir de biliyorsunuz dün divan toplantısı oldu. Başkanımız güzel şeyler söyledi. Yani nereden bakarsan ona göre değişiyor tabii. Ben de çıktım, konuşma yaptım. Baktım kimse, yani 2-3 kişi yakışmıyor Trabzonspor divan toplantısına. Biraz da ben konuşayım dedim. Kadrolu konuşmacıyım ya. Ve orada aslında söylemek istediğimi küçük de bir şey olsa söyledim. Yani kulüplerde biliyorsunuz şöyle bir şey oluyor. Eski başkanlarımızdan, yönetim kurulumuzdan Allah razı olsun bu kulüpleri buraya getiren falan hep deniyor ya. Ya tamam da kardeşim yani. Ben hiçbir başkanın bilmem ne sezonunda 10 tane gol attığını görmedim. Sağ açığın, sol açık oynadığını görmedim. Yani bunu oynayan futbolcular da var değil mi? Şampiyonlukları getiren futbolcuları da anmakta yarar var, efsaneleri. Neyse. Şimdi onu anılsın diye söylemiştim. Şimdi kendimi alıyorum, resimlere başlıyorum. İşte dün şöyle bir resim koyduk buraya, büyüttük. Yukarıdaki Zonguldak'ta oynadığımız bir maç, çamur saha. <clears throat> Arkadaki, alttaki de bu da herhalde Kocaeli'nde oynadığımız bir maç. Ondan sonra bu bir şampiyonluk kadrosu. Dostlarım. Bu Atatürk Köşkü'nün orada şampiyon olduktan sonra Şamil abi, başkanımız Şamil abi kadro. Sayayım size arkadaşlar. Şamil Ekinci, Güngör, Hüsnü, Galip, Alptekin, Şenol, Mehmet Ekşi, Necati, Bekir, Ahmet Suat, Özyazıcı, Macık Ahmet, Necdet, Rahmetli Kadir, Serdar, Turgay, Hüseyin, Ali Kemal, Orhan. Ondan sonra bu resimde dışarıda büyük şeyi var. Onu da göstereceğim. Ondan sonra ama size farklı bir şey göstereceğim. Şimdi eski stoperimiz ve golcümüz bakın ne yapıyor.
Kıymalıyoruz.
Arkadaşlarından beraber bak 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 neler yapıyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey olur mu ya?
Buyursun, herkesi bekleriz.
Bak.
Serdar abi, o köşkün oradaki şampiyonluk kaçıncı şampiyonluk?
O ikinci şampiyonluğumuz çünkü Ali Kemal'le
Şu şampiyon olmuş takımın resmine bakıyorum. Ali Kemal Hoca'nın morali bozuk. Ahmet abi orada küskün. Bir güven kim var orada?
yok ya.
Hüseyin Hoca sen.
Yok yok, orada herhangi bir şey yok yani öylesine. Hani
Yok yok, hayır hayır. Şampiyon olmuş takımları böyle daha coşkulu ya.
ya biz öyle çok rahat artık alıştık şampiyonluğa da o yüzden.
Ha, ondan dolayıdır ha.
Sen ne yiyorsun hocam?
Vallahi şahane Muharrem kıymalı yapıyor.
Arkadaşlar biraz yakınlaştırıyorum. Bak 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 bak.
Yemin ediyorum kıymalı Uğur'un kıymasından ama acayip kıyma yoğunluğu var.
Yediğin şeye bak.
Ya Muharrem zengin patron. Derneğimizin biliyorsun her şeyi o.
Oo.
Buyursunlar, herkesi bekleriz derneğimize.
Ya oğlum nasıl herkesi bekleyeceksin derneğine? Bunu nasıl yedireceksin?
Olsun başkan.
Yumurtayı da kırmışsın ona.
Olsun başkanım olsun.
He?
Millet seviyor, gurbetçi insanlarımız.
Pazar günü arkadaşlar evet bekliyoruz derneğimize. Derneğimizi şimdi göstereceğim. Derneğimiz demin ben tam içeri girdim. Küçük Hamdi, ben Küçük Hamdi diyorum. Çünkü Küçük Hamdi, Büyük Hamdi Serdar orta sahasında oynadık değil mi?
Evet.
<laughs> Galip gelince Büyük Hamdi ile Küçük Hamdi iyi.
İyi.
<laughs> Mağlup olunca Serdar kötü.
Malum. Aynen öyle.
<laughs> Neyse. Şimdi bu resimler tabii dışarı çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi dışarı çıktık. Demin bir yanlış yaptık. Yarıda kestik. Yeniden tekrar başladık. Şimdi buradan bağlı şey edeceğim. Önce şeyi gösterelim. Buraya geçen sene Faroz Limanı'nda çıkartma yapmışlardı gemiler seyirdi ya, onu buraya yaptırdık arkadaşlara. Bakın görüyorsun. Yani ön yüzünü, derneğin ön yüzünü böyle yaptık. Çıkartmayı yaptık. Güzel bir şeydi. Evet içeri doğru girelim şimdi. Burada bir resmimiz var. Ama solda bunu değiştireceğiz. Renkli yapacağız. Kadro. Altyazı stadında. Nesi? Gel. Gel gel Nesi Nesi Nesi. Köpeklerimiz de var biliyorsunuz. Bunlar can can can. İçeri giriyoruz şimdi. İçeride size güzel sürpriz. Tam bitiremedim ama pazar günü sohbette halledelim iş. Arkadaşlar. Burada tabii başlayacağız. Şenol'la rahmetli Cemil abi, Şenol İnönü Stadı'nda sahaya çıkıyoruz. Arkada kafası belli olan da rahmetli Tuncay. Şenol Güneş'in bu resmi çok yoktur. Çok kullanılmaz yani. Zayıf, fit. İlk zamanları. Bu yukarıdaki bir maçtan sonra şu güzelliği görüyor musunuz ya? Cemil abi, Şenol, Bekir abi. Yani bunlardan maç alınır mı abi? Şuraya bak ya. Alttaki resim de şu bisikleti çekeyim. Sağlıklı yürüyüş bisikletini. Bu da Bekir abiyle Necati. Ya muhtemelen sezon açılışı.
Görüyor musunuz? Genç, güzel. Şimdi ileriye doğru geçmeden şöyle bir dönelim. Bu da rahmetli Kadir. Şunun dev dev gibi görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle bir adam olur mu ya? Allah rahmet eylesin ya. Evet, şimdi şöyle gidelim. Bu arada derneğimizi de görün. İçerideki televizyonu da kapat. Kapalı abi. Kapalı mı? Bu bir kadro, şampiyon kadrolarımızdan bir tanesi. Mehmet Ekşi, Şenol, Necati, Hüseyin, Güngör, Ahmet, Orhan, Yaşar, Serdar, Turgay, Necdet. Buraya da boyumdan büyük resmimi koydum. Yani herhalde benden büyüktür. Bu da muhtemelen Kocaeli maçında çekilmiş. Sola ya sol tarafa yattık. Bir resim daha şampiyon kadroda. Rahmetli Cemil abi, Şenol, Cengiz, Ekşi, Ali Kemal, Necdet, Necati, Ahmet, Turgay, Orhan, Serdar, rahmetli Kadir. Aşağıda da iyi bakın arkadaşlar. İskender, efsane futbolcularımızdan çok kalite bir sol açık. İyi bir arkadaşımız. Şöyle geçelim. Niye öyle geçelim? Çünkü şampiyonluk şeylerini, şu televizyonu kapatsana. Şampiyonluk şeylerini, resimlerini gösterelim. Bu ilk şampiyonluğumuz. Bunu biliyorsunuz. Bunlar çok var piyasada. Bu ikinci şampiyonluğumuz. Şu formaların güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Hala tutturamadık bu formaları.
Dediler ki İsviçre kontrol
Aşağıdaki Rüzgar'ın oğlu Orhan.
Acil polisten polis vardı meydanda.
Şu arada bir boşluk var. O üçüncü şampiyonluk resmini var da renklisini bulacağım. Allah kısmet ederse.
Abi durdurdun mu?
Bu dördüncü şampiyonluğumuz benim de son senem.
Niye?
Tuncay Güngör, Hüsnü, Şenol, İskender, İsmail, rahmetli Mustafa Gedik, Serdar Turgay, Galip, Selahattin.
Belediyesi Ne oldu, zorla mı gittiler?
Şimdi geçiyoruz öbür tarafa doğru. Size öteki kadroları da yakından gösterelim.
Vardı zaten belli var.
Ben Beşiktaş'tayken 80-81
Yani bile daha fazla.
Serdar Merdar gitti, fark etmez biz oluruz gene dediler. Oldular.
Bilmem öyle yaptı,
Necati, Şenol, Hüsnü, Arif, Güngör, Tuncay, Turgay, İskender, Cemil Canalioğlu, Sinan, Ahmet.
Ha öyle.
Aşağıda kaptanımız o gün. Bazı resimleri koyacağız tabii.
Yok, ben
Yukarıda 83-84 son şampiyonluğumuz. Bahattin, İskender, Tuncay, Küçük Şenol, Şenol, Necati, Turgay, Kemal, Dobe Hasan, Osman Denizli, Küçük Hasan, Vezir. Hasan Vezir. Sol bekimiz Abdullah. Daha sol bek bulamadık ondan sonra. Bu 2, 3, 4, 5, 6, 7. şampiyonluğumuz 2011. Bunları zaten biliyorsunuz. O gün Umut, Egemen, Giray, Burak, Jaja, Engin, Serkan, Selçuk, Çale, Kolman. Bu aşağıdaki de buranın Trabzonspor'a gelmiş en büyük santraforlardan bir tanesi. Bunlara şampiyonluk yaşayamadılar. Bunlar talihsiz futbolcular arkadaşlarımız. Bu da son şampiyonluğumuz. Bunu da biliyorsunuz. Arkadaşlar saymamıza gerek yok. 4 ay oldu. Şimdi gelelim başka karşı tarafa. Bu nostaljiyi, bu pazar gününü bizim çalışan Muharrem var. Onu susturamadık. Bu üçüncü çekişin. O hala konuşmaya devam ediyor.
Susmadı ki.
Susturamadık onu. Git içeride konuş da güzel kardeşim. Bu resmi biraz şuraya gösterelim. Bunu demin de göstermiştim. Şimdi Sudan'da İl Emniyet Müdürümüz Sayın Metin Alper gönlümüzdedir. Trabzon İl Emniyet Müdürüydü. Bütün emniyet müdürlerinden aramız iyidir. Bizi severler bu kadro. Ama o bize daha bir kardeş yaklaşımıyla beraber geldi, şey ettiği için, sporun içinden de geldiği için abi kardeş şeyi. Bu Ali Yavuz. O da Necmi Perekli. Bu da şey kıymalı yemiş, kıymalı yemiş, oturmuş, çayını bekleyen küçük Hamdi. Ona da bir iki bir şey söylüyor.
Kahve bekliyor.
Kahve mi bekliyorsun?
Kahve bekliyor. Serdar abi bize buraya asılacak olan hem de bilgi olur oradan.
Sonunda biri
Yani şeyler, resimler reklamsız mı olmalı?
reklamsız olursa daha iyi olur. Reklama gerek yok biliyorsun.
Ha.
Biz reklam parası verirlerse asarız.
Sizin zamanınızda reklam yoktu ama bizim zamanımızda reklam vardı.
Dolu.
Senin son dönemlerinde reklam vardı.
Ha bizde ben dönüşle sizden beraber oynadım ya bir ara yaşlı vardı.
He. <laughs>
Hayır şey yani reklam da koyarız da sen hani şeyi böyle bir gol attığında böyle yaptın ya.
He.
O resmi koysak ayıp olacak diye koymuyorum ama aslında o resim güzel bir resim.
Yok. Olmaz olmaz. Buldum resim buldum.
Getir onu koyalım. Onu getir.
Yok ya.
Vallahi billahi. Böyle etmedim onu. Kime ettim? Şey attın da Inter'e attın da Inter'e attın gol değil mi?
Demem takımın ismini demem. He. <laughs> Tamam.
Barcelona'ya mı böyle ettin ya? Attın o gol senin.
Onu yaparız o zaman.
Onu yapalım. O çok güzel.
Tamam.
Estantane olsun.
Tamam.
Onu yapalım. Çünkü yani yabancıyı attın. Yerli futbol takımı atmadın ya.
Tamam.
Değişir mi? Evet arkadaşlar burada da bir derneğimizin, eski derneğimizin yemek vermişti Faruk abi, bize oturuyorduk. Bu resmi güzelliği şu. Faruk abi rahmetli önde beyaz saçlı arkaya dönmüştü. Eski futbolcu Turan abiye bir laf dedi. Hepimiz aynı anda güldük. Bu resimde 5 tane rahmetlimiz var. Başta kravatlı olan Berkant bizim genç takımdan, Trabzonspor genç takımından. Kadir Özcan rahmetli olmuş. En başta benim amcamın oğlu Şakir, Trabzonspor'un Sebat'ın eski futbolcusu.
Tamam orada ben alacağım.
Bekir abinin yanında Ali Rıza, o da onun kayınbiraderi.
Azıcık bir şey yapayım da tamam. Oy.
Önde de oturan Turan abi, 5 kişi ama resim çok güzel. Bir başka kadro, bu da şampiyon kadro işte, görüyorsunuz. Necati Cengiz, Ali Kemal, Cemil Şenol, Kadir rahmetli, Orhan, Turgay, Serdar. Şimdi daha gencim, o zaman daha kalındım. Ahmet Hüsnü. Burada bir tane daha var. Şampiyon kadro. Bu da İstanbul'da çekilmiş. Ondan sonra onlar da zaten biliyorsunuz aynı. Şurada Faruk abi, bu ikincilik. İstanbul'da tahmin ediyorum Fener Kupa maçından önce olabilir. İlyas Akça, rahmetli Kadir, Hüseyin, Faruk abi, Şenol. Şimdi içeri geçelim. İçeride de var resimlerimiz. Yani şey olarak kullandığımız. Hamdi nereye kaçtı? Orada mı içecek? He? Konuşacak diye kaçtı. Evet. Burayı da yemek şey olarak kullanıyoruz. Karşıda işte yukarıdaki maç Zonguldak maçı çamurlu. Admiral formalarıyla bu sene tutturmak istediler ama tutturamadılar. Ya içindekiler farklı ya dışındaki formalar farklı. He? Öyle mi diyorsun? <laughs> Onun için tutmuyor galiba.
Başkanım sen ne dersin?
Aşağıdaki Kocaeli'nde oynanan bir maç herhalde. O formalar da çok güzel. Bunlar şampiyonluk resimleri. Bu Atatürk Köşkü'nün orada şampiyon olduğumuz ikinci şampiyonluktan sonraki resmimiz. Bakın başkanımız Şamil Ekinci. Güngör Hüsnü Galip, Alptekin Kaleci, Şenol, Mehmet Ekşi, Necati, Bekir, Ahmet Suat Özyazıcı, Ahmet, Necdet, Kadir, ya oğlum ya Rabbim ya Resulallah. Kadir, Turgay, Hüseyin, Ali Kemal, Orhan. Evet. Derneğimiz bu. Biraz da dışarı gösterelim. Arkadaşlara. Ha, aslında göstermedik. Gel ya. Ayıp olacak ya. Ondan noktalayalım. Babaya göstermedik ya. <laughs> Gel. Değil mi? Gel ortaya gel ki daha iyi gözüksün. Uzaktan göster. Admiral forması lan en iyi resmi olan bu. Ali Kemal Denizci. Saçlar maçlar uzun. Hepimizin var. Çoğu birkaç tane de Hüseyin'den, şeyden, Necati'den, Turgay'dan onların resimlerini de koyacağım. Onu tamamen dolduğu zaman bir daha gösteririz Allah kısmet ederse. Yani bunlar şöyle yapıyorum. Bunları koyuyoruz. Yeni jenerasyonda koyacağız. Bizden sonraki jenerasyonda koyacağım ama herkesi koymayacağım abi. Yani koyulmayı hak edenler var. Sessiz sedasız, temiz, elinden geleni yapan futbolcu kardeşlerimiz var. Zaten duvar ne kadar alırsa resimler de gelecek. Dün de biliyorsunuz başında anlattım size, divan toplantısında başkanımız işte herkes, bütün divan toplantısında bu kulüpleri Beşiktaş, Galatasaray falan filan diyor, bu kulüpleri bu hale getiren eski başkanlarımızdan falan diyorlar da ya arkadaş bunlar olmasa Kim gelecek o hale? Değil mi? Bunları da unutmamak lazım. Ne kadar üstüne çamur atarsanız atın, çamuru sildiğiniz zaman altından biz çıkıyoruz. Şimdi Şenol Güneş son günlerin şeyi Beşiktaş'a gitti. Millet kızıyor falan. Ya işte Şenol Güneş şimdi. Ya resim koyacağız. Şenol Güneş'siz bir şampiyonluk <laughs> kadrosu yok ya. O işler ayrı, bu işler ayrı diye düşünmek lazım arkadaşlar. O yüzden daha iyi olacak, daha güzel olacak. Futbol takımımız. Şimdi buraya şey koyacağız. Onu da söyleyelim yani şey etmeyin. Özkan abinin, rahmetli Özkan abinin, Ahmet Suat'ın ya Abdullah Avcı'nın ve Şenol Güneş'in zaten resimleri de var da antrenör köşesinde 4 tane şampiyon yapan takımın acılarının resmini koyacağız. Altına da işte şey yapacağız. Sezonlarını yazacağız. Yani hiçbir şeyi eksik etmeyeceğiz. Tabii gene de eksik olacak. Çünkü herkes haklı olarak kendi resmini istiyor. <laughs> Yani öyle bir resim koymak istiyorum ki ben arkadaşlar. Ya resme bakan onu hatırlasın. Abi bu kimdi diye sorarlarsa yani onu hatırlatmak için uğraşmaktan yoruluyoruz. O yüzden çok insanlar oynadılar. Biz hepsini tanıyoruz ama yani bakın işte görüyorsunuz. Faruk abi buradan bakan yaptık. Milletvekili oldu bilmem ne. Hep abimiz oldu. O zaten Faruk abinin arkasında Şenol Hüseyin Kadir gözdeleridir. Biz oraya giremedik. Bizi de sever ama onları daha çok sever. <laughs> O arada şey yapayım. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.